Var da ya zaten şimdiye kadar gitmediyse gitmez o item bir daha bence. Alo. Alo.
Alo.
Alo. Alo. Sesin gelmiyor.
Alo Mert'cim, ne haber?
<laughs> İyidir abi, sen ne yapıyorsun?
İyi valla. Sting burada mı Sting?
<laughs> Oğlum çok korkunç. Size bak bunu söyleyeyim. Şu an bunu yapan Okan arkadaşlar. Bakın. Şu an bunu yapan kişi Okan. Korkunç ya. Ciddi çok korkunç. Ya bunlara bir dikkat. Evet ama cızırtı var Okan. Cızırtıda bir sıkıntı var. Okan. Sesin gelmiyor. O cızırtıyı çözer ya.
Arkadaşlar bunu yapan Okan çok korkunç.
Şerefsize bak. Cızırtı yapıyor. Bir daha konuş bakayım bir. Kendimle konuştum amına koyayım.
Gerçekten çok korkunç. Yani nerelere varabileceğini bilemiyoruz.
Cızırtısı olmasa bu arada, cızırtı problemini halletse baya baya bildiğin ben şu an kendimle konuşuyorum. Merhabalar Mert, nasılsın?
Merhabalar Mert, ne haber?
<laughs> Çok değişik amınım ya. Harbi çok ilginç. Nasıl gidiyor? Tatil nasıldı?
Vallahi tatili de Tuğkan'a sormak lazım aslında.
<laughs> Ne yaptınız? Daldınız mı güzel güzel baş başa? Sesin gelmedi Mert.
Vallahi ben Mert'e dalmayı öğrettim. Beraber daldık.
Yaz YouTube çıkar.
Lan ölmeyin lan. Doğa. Ölme lan.
Gerizekalı Okay. <laughs> Hadi öpüyorum ya. <laughs> Hadi ben yayına gidiyorum. Jail'e gireceğim. Görüşürüz Tuğkan abi.
Biz... Jailbreak. Jailbreak mi?
Evet. Eğlenceli olacak abi. Sen de gelmek ister misin? Abi gelmek istemez misin?
Ya ben de gelebilirim aslında, bilemiyorum.
<laughs> Az siktir. Şu fake kız olayını bana öğret. Discord'larda milleti kandırayım.
Ya merhaba, ne haber? Biriyle konuşmam gerekiyor ama.
Oha! Bunu bana öğret. Daha iyi yayın odan için bir tasarım yaptım ama sana nasıl gönder? Mailden gönderir misin Zühre?
Zühre mailden gönderirsen hemen iletişime geçeriz, hallederiz oradan. Mail et Rağne. Her şeyi bana mailden ulaşabilirsiniz.
Tuğkan ne haber?
<laughs> Konuşuyorsan gelmiyor Okan sesin.
İyidir şekerim, senden ne haber?
Ya yürü git hadi, öpüyorum ya. <laughs> Hadi kendine iyi bak abim. <laughs>
Abim derken
Hadi öpüyorum ben şeye kaçıyorum, Okan'ım. Sağ ol bize bu minik. Ne denildi lan?
şovu yaptığım için şov şov.
Şov, evet. Bu şov için teşekkür ediyorum Okan. Kendine iyi bak. Haydi bakalım.
Hapisten kaçmaya ben de geliyorum. Herkesi bekliyoruz.
Haydi. Gel bakalım hapisten kaçmaya hadi. Görüşürüz, kendine iyi bak. Bunlar dursun. Şimdi bir dakika. Şu... Abone ol lan.